Ben bir konuşma yapacağım ve yorumlara bir şey yazmanızı istiyorum lütfen. Bunlardan 1000 yıl önce biz yokken siz de olmayabilirdiniz. Ondan uzaylı yani birkaç gün önce gezegenler birleşti. Hatta filmi bile çıktı. Biz izleyemedik. Brawl Stars'a bir açıklama bile geldi hatta. Hatta bugün Olips diye bir savaşçı da geldi. Yani ben size burada şey yapmaya geldim. Neydi? Açıklama yapmaya, yani anlatmaya geldim. Birkaç gün önce gezegenler birleşti. Gezegenler birleşti ve ortaya bir şey çıktı ama ben bilmiyorum ne çıktığını çünkü ben filmini izlemedim yani. Ama biliyorum yani ama izlemedim. Ne çıktı ortaya bilmiyorum ama ortaya bir şey çıktığını biliyorum. Ne çıktı onu bilmiyorum ama. Yani şey çıktı. Neydi? <laughs> Şey bilmiyorum ne çıktığını ama sizlere bilgi yapmaya geldim. O yüzden şu anlık size bilgili kalın. Güle güle bilgili kalın.